Kalbin incelmesi, kalbi incelten hususlar. Burada Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Babül ihsan ilel armele vel miskin vel yetim. Dullara, yoksullara, yetimlere yardım, ihsanda bulunmak, iyilik ve ihsanda bulunmak bölümü. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dul ve yoksul için çalışan kimse, onlar için koşturan, onlara yardım etmek için gayret eden kimse Allah yolunda cihat eden gibidir. Hiç fütur getirmeden, bıkmadan, usanmadan devamlı yirmi dört saat namaz kılan, duk bıkmadan, usanmadan her gün oruç tutan kimse gibidir. Yani gece boyunca sabahlara kadar ibadet eden, gündüzleri devamlı oruçlu olan, Allah yolunda mücahit cihada çıkmış, Allah yolunda cihada çıkan insanın yirmi dört saati Allah yolundadır. Evinden çıkmış, her saniyesi Allah yolunda yürüyor. Cihad için düşmana doğru yürüyor, orada savaşıyor. Şehit olursa büyük bir mertebeye ulaşıyor. Eğer kurtulur, döner, gazi olursa yine büyük bir şerefle dönüyor ve evine gelinceye kadar her an ibadet halinde bulunuyor. Kim buna güç yetirebilir? Devamlı namaz halinde olan, devamlı oruç halinde olan kimse ancak mücahit gibi e, sevap kazanabilir ki bu da çoğu insan için mümkün değil. Yani devamlı namazda, devamlı oruçta bulunmak mümkün değil. Bu sebeple mücahidin cihad, Allah yolunda cihadın sevabına ulaşmak mümkün değil. Bunu işte yoksullar, yetimler, dullar için koşturan, onların ihtiyaçları için koşturan insanların buna benzer bir fazilete nail olacaklarını Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem müjdeliyor. Demek ki vakıflarda olsun, hayır kurumlarında olsun bu tür veyahut da münferiten, ferdi olarak insanların kendi başlarına bu tür hayır işlerine koşmaları, gecelerine gündüzlerine katmaları, bu insanların ihtiyaçlarını karşılamaları, bunları rahatlatmaları, bunların yüzünü güldürmeleri, gönüllerine ferahlık, huzur vermeleri onları mücahitler gibi güzel sevaplar almaya e, sevk ediyor, almalarına yol açıyor, sebep oluyor, vesile oluyor. Yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor, buyuruyorlar. Kendinin veya başkasının olsun yetime bakan kimse ile ben cennette şunlar gibiyiz buyurdular. Şehadet parmağıyla orta parmağını işaret ettiler. Şu parmaklar nasıl yan yana çok yakın birbirine. İşte kendi yetimine veya başka bir yetime bakan kimse de kimse ile Peygamber Efendimizin de bu şekilde yan yana olacağı ifade ediliyor. Kafilül yetim, yetime te- kefil olan, tekeffül eden ne demek? Yiyecek, yiyecek ve terbiyesine bakan. Sadece karnını doyurmak da yetmiyor. O insanların terbiyesiyle, eğitimiyle de meşgul olmak gerekiyor.
Yetime bakan kimse ister kendi malından, ister şer'i bir vilayet, velayet yoluyla yetimin malından harcasın, hadis-i şerifte vaat edilen fazilete nail olacaktır. Yani bir yetim kalır, babasından mal kalır, mülkü, malı mülkü vardır ama çocuktur o, malı kullanacak durumda değildir. Kadı, İslam devletinin başkanı, valisi, görevlisi bir e, akrabasından birisini vekil tayin eder, kefil tayin eder, velidir o. O veli onun malından o yetimin ihtiyaçlarını harcamalarda bulunur. İşte bu kendi malından da olsa bu şekilde bir külfet yüklenerek yetimin malından da harcasa e, bu aynı seviyede sevabı kazanmış olur. Tabii ki kendi malından olsa daha çok sevap kazanmış olur. Burada tabii ki yetimin malına da asla dokunmamak haksız yere gerekiyor. Bu konuda çok ayet-i kerimeler var. Yetimin malına dokunmayın ancak hak ile, maruf üzere, yani onun ihtiyaçları kadar. Eğer sizin ihtiyacınız yoksa ondan hiç kullanmayın ama ihtiyacınız varsa bu hizmetiniz karşılığında çok az bir miktar karnınızı doyuracak kadar bir kısım maruf üzere alabilirsiniz. Bu hususta çok hakikaten dikkatli olmak lazım. Yetimin malını yiyen karnına ateş doldurmuş gibi olur buyuruyor Cenab-ı Hak. Onun için yetimin malıyla ilgili bu ayet-i kerimeler geldiğinde ashab-ı kiram o kadar titiz ki her ayet-i kerime anında hayatına geçiriyor. Yetimlerle kendi sofralarını bile ayırmışlar. Aynı evde yaşıyorlar ama kendileri bir sofrada yemek yiyor, yetim ayrı bir sofrada yemek yiyor. Aman yetimin malından bize bir şey geçmesin diye. Sonra yetim tabii ki bütün yemeği yiyemiyor. Yemek artınca dökülüyor, israf oluyor. Bu şekilde sıkıntılar olmuş. Bunun üzerine ayet-i kerime geliyor. Birbirinize karışmanıza günah yoktur. Yani beraber yemek yiyin ama yani iyi niyetle, güzel bir şekilde yetimin malını kullanın. Yoksa kötü niyetle bir kendinizi kandırarak çeşitli bahanelerle yetimin malından kendinize biraz aşırırsanız işte karnınıza ateş doldurmuş olursunuz diye. Kendi yetiminden murat yetimin dedesi, annesi, ninesi, kardeşi olabilir yetimin. Bunlar kız kardeşi, halası, teyzesi, amcası ve dayısı. Bunlar yakın akrabaları. Dede, anne, nine, kardeş, kız kardeş, hala, teyze, amca, dayı gibi yakın akrabalar olsa bu kendi yetimi oluyor. Kendi yetimine bakmış oluyor. Başkasının yetimi ise akraba olmayan diğer insanların yetimleriyle ilgilenmek oluyor. Burada da dulların, miskinlerin, yoksulların ve yetimlerin işlerine koşmanın, onlarla ilgilenmenin Allah yolunda cihad etmek gibi, şehitlik, gazilik gibi sevaplar kazandıracağı ifade ediliyor. Hakikaten çok önemli bir husus. Demek ki bu hususa ağırlık vermek gerekiyor. Çünkü yetim çocuğu insan görünce hakikaten kalbi eriyor.
Yani çocuk kendini bilmiyor, ne yapacağını bilmiyor. Oyun çocuğu, yani oyun oynaması gereken bir çocuk üzerine hayatın yükü binmiş. O insanlara hakikaten yardımcı olmak ne kadar büyük bir iş. En büyük işlerden birisi ki Cenab-ı Hak da ona göre mükafatını büyük veriyor. Dul kadın aynı şekilde. Dul kadın da yalnızlığın, çilenin, acının en koyusunu hisseden kalbinde insanlar, bunlara da yardımcı olmak. Yoksullar, garipler, zayıflar, düşkünler. İşte Efendimiz siz diyor ancak düşkünler, zayıflarınız sebebiyle, onların duaları, ihlasları sebebiyle rızıklandırılırsınız buyuruyor. Yani biz onlar hürmetine rızık yiyoruz. Eğer bizim halimiz, vaktimiz yerindeyse işte bu yoksullar, zayıflar, yetimler, dullar hürmetine biz yerimi, halimiz, vaktimiz yerinde, karnımız doyuruyor, doyuyor demektir. O zaman nankörlük yapmamamız gerekiyor. Madem onların yüzünden rızık görüyoruz, dünya ayakta duruyor, helak olmuyor, dünyaya bereketler iniyor. Onlara da biz göz kulak olmamız, yardımcı olmamız, onların işlerine koşmamız gerekiyor. İnsanın aklına gelebilir, madem Cenab-ı Hak bereket indiriyor, zenginlere veriyor, o zaman o fakirlere niye vermiyor, yoksullara, yetimlere? Onlara verse kimse uğraşmasa gibi. E bu dünyaya böyle rahat etmeye, yatmaya gelmedik. Tabii ki her birimiz imtihan oluyoruz. Uğraşacağız. Yetimle uğraşacağız, yoksulla. Yani yoksul da imtihan oluyor, yoklukla. Zengin de onu görüyor, gözünün önünde yetim var, yoksul var, e, miskin var, dul var. Onu görüyor, ona yardımcı olacak mı, olmayacak mı? O da onunla imtihan oluyor. Herkes bir imtihan halinde. Cenab-ı Hak, Cenab-ı Hak çok hikmet sahibi, hakimdir. Yaptığı her iş hikmetledir. Aziz ve hakimdir. Bu sebeple böyle tür, bu tür ahmakça sorulara hiç gerek yok. Bize düşen nedir? Bize düşen elimizdeki fırsatları değerlendirmektir. Cenab-ı Hak böyle komşu yakınımıza böyle bir yoksul, böyle bir dul, böyle bir miskin, yoksul, e, yetim getirdiyse bunu bir fırsat bilerek Allah'a şükretmeliyiz. Ya Rabbi, ben böyle bir iyilik kapısı arasaydım kapı kapı dolaşıp böyle iyilik kapısı aramam gerekiyordu. Hemen yanıma gelmiş, sen göndermişsin. Ben de bunu hemen elimden geldiği kadar bu fırsatı değerlendireyim diye o sevabı kazanmaya çalışmak gerekiyor.